Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle yine Sugar Rush'tayız arkadaşlar. Şöyle doksan iki bin liralık güzel bir kasam var. Şöyle on beş spinle çok güzel başlıyoruz. Umarım şöyle şu kasayı yine bir şöyle ikiye üçe katlar, paramızı alır çıkarız arkadaşlar. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Yorumlara yazmayı, Telegram'a gelmeyi unutmayın. Aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum Telegram kanalımda, bilginiz olsun. Şöyle lafı da çok uzatmadan şöyle bir oyuna dönüyorum. Şöyle güzel spinle başladık. Şöyle güzel bir ödeme. Hadi lan, o kadar spin geçtin. Şu çarpanları koy arkaya artık, hadi. Güzel güzel. Devam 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 hadi. Lan hadi sekiz spin kaldı. Kaç spin çevirdik ya? Hay anasını satayım. Şansa bak ya. on beş spinle başlıyoruz. Hiçbir şey gelmiyor. Böyle bir şey yok. Hadi ver artık ya. Oy, uzatma geldi. Nice nice nice. yirmi beş spin totalde. Haydi bakalım. on üç spin var. on üç spinde bir şov yapar diye bekliyorum. Şu arkaya şu artık yüz yirmi sekiz çarpanları görelim artık ya. Hadi ver kalpleri, ver yukarıdan hadi. Of, yapma şunu ya. Güzel güzel devam ettir. Ver morları, ver morları. Oy çok güzelsin. Ver kalpleri de ver oraya. Kalpleri ver. Ay anasını satayım. Kaç spin çevirdik, bastığımı öderse hiç hoş olmaz. Hiç hoş olmaz. O kadar spin çevirdik. Güzelsin, güzelsin. Hadi ver morları da ver şuraya. Ver, devam ettir artık şu tabloyu ya. Güzel, yüz yirmi sekiz çarpı otuz dört güzelinden bir kazança devam edelim. Hadi lan sekiz spin kaldı. Ver artık şuraya ya. Ver artık ya. Ya iki bin lira kar için şurayı uzatmış olma bu kadar. Ya boş geçme ya. Ay anasını satayım, boş geçme artık ya. dört spin kal- kaldı. dört spin kaldı ya. Ay anasını satayım ya. dokuz bin lira için. Ay dokuz. Oy güzel. Devam. Devam.
Zaten otuz... Oy çok güzelsin. Nice. Devam ettir. Şurayı devam ettir be. Ver yukarıdan kalpleri de şuraya. Of, bir uzatma daha mı? Oy çok güzelsin. Devam ettir. Hem de dört scatter. dört scatter. Koyduk koyduk. Hadi. Hadi on iki spin daha. on iki spin daha. on beş, yirmi beş, otuz yedi spin. otuz yedi spin şaka gibi. İlk kez görüyorum. Bu arada Sugar Rush'ta son zamanlarda inanılmaz açık tüm kazançlarımı neredeyse Sugar Rush ve Sweet Bonanza'dan sağlıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Girmek isterseniz şöyle bir Sugar Rush'a girebilirsiniz arkadaşlar. Oynadığım güvenilir sitelerin linklerini de aşağı yorumlar kısmına sizler için sabitliyor olacağım. Sizler de oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Lollipop ver hadi şuraya be. Of. Şu yüz yirmi sekiz çarpanın üstüne güzel bir sembole de. Oy güzelsin, güzelsin, çok güzelsin. Ver lollipopları, ver şuraya artık ya. Ver şuraya yüz yirmi sekiz çarpanın üstüne koy artık. Of of, ödemeye bak, ödemeye bak. Çok güzelsin lan, devam ettir. Ver yeşilleri de ver şurada, yeşilleri de ver ya. Hadi şu üst taraflara doğru güzel bir sembol ver artık hadi. Son spinlerde yap bir şov, bir, bir bal daha hadi son spin. Hadi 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 ya, of be, oldu oldu ama çok güzel ödeme aldık, çok güzel ödeme aldık. Şöyle yapalım. Kasayı şöyle iki yüz ellide sabitlemiş olayım. Bir otuz iki bin daha koyalım şurada. Bir otuz iki bin daha alalım. Yani bunda da verirse güzel olur. Vermezse de artık yapacak bir şey yok. Paramızı çekeriz o şekilde. En azından iki yüz elli binde sabitlemiş olayım. Ama şöyle en azından bastığımızı öderse de güzel olur. Güzel, yeşilleri ver, yeşilleri ver hadi. Lollipop gelir mi dedim, gelmedi. Hadi lan dört spin kaldı. Bastığımı öde bari bana ya. Bir zarara sokma şuradan. Kardan zararı yapmayalım hadi. Güzelsin. Devam. Morları ver, morları. Ya. Güzelsin. Ver yeşilleri, yeşilleri alalım hadi şuraya. Ya yapma şunu hadi. Arka arkaya patlat artık şu bastığımızı çıkaralım ya.
Olsun, şöyle ufaktan bir zarar, hiçbir şey olmaz ondan. iki yüz yetmiş beş bin arkadaşlar. Ben paramı çekmeye gidiyorum. Hepinize bol ballar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın.